10 dakikadan sonra videonu çekmeyi umur diye. Yarısını da çektim. El el alacağım. El el artık. Yaxşı. İkisine de da bakmazız. Dalda şu anda kabakta şu anda. Her videolarına bakar. Çok kalırıyorsun. Bir... That's a good show, that. I'm going here. daha ölmedi. Dostunu çömeleyecek. Bakın dostu öler. Dostu öldü. Lop. Lokko, pokko, blokko. Oynayak uşaqlar. Bolat, babam, bana ya. Ver, bana geyim de. var. Hala bir dakika kulu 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 dedem de kulu kulu sence sen ne oynayar? ya ya işte mi kabul etti seni hay belir sen görürsün bu da diye ki ben de şundan oynamazdım ben onu sevmem ben de Allah Ben burada, ama ben burada şey diyeceğim. Ya kaçırım biraz. İyi hoppa açtım. Doğay doğay nasıl? Ay daha ne kadar kaldı şey almasam sandıktan kadar şey almasam bu kadar şey Ay sahar. Böyle bu bunlar şey Sizde Diyesem bunlar çoktu ondan belirlisiniz Lira mıydı? Ne yaptı? O bu kırk bir tane verdi. Kırk bir tane ne almak olur? Mesela bunu alak. Gelin bunu alak. Ne yalan? siz da yazın da Unutmadan, unutma. Ne yalan Ne yalan. Bir de kaldım hemen. Bir de kaldım. Bunu da alırım ben. Uyar mı zat mı? Bana mı ayakkabı var da? Ben ne aldım? Satım şimdi. alma almalı. <laughs> ne? Gerçek şey o yıkadığı. Hop hop. Muhammed Sinan yok. Bir adam e, var davetine mi? Geçen papa cengedim. Bir sallar. Eğer geç cehennem ol. Ona paltar cennim uşaqlar var. Baya ve cüllü desem paltarımız var. Bu paltar cennim bu paltar daha yaşlı. Böyle bir şey cennim. Ayakkabı zıgımızı cennim. Ne var. Ya. Sonra başımıza Evo yakın geçe yakışıklı kulu olan oldu. Oba aldık. 3 tane ver bana. 6 tane oldu. Demek bundan bize çok lazım. Çok. milyardlardan da çok. Ne trigger neyse ondan da çok. Ya, bu da yakışıklı normalde. Hmm. Bu elim. Şöyle bu daha yakışıklı. Çok havalı Kaskımız, kas kumu kazınca çiçe başoldu hehe hehe çiçe başoldu hehe çal olan da yani, e, şimdi va olan oldu yakışıklı şimdi vadi bir bak süresizdir bu bende bilenler varsa bunlar neyin emiyoruz o kavisli hani. bu da var. Siz paltalarımı göstereyim size. Beğenin. Sevin. Böyle bir paltarım var. Güzeldi. Daha Bize bak böyle bir paltar sevdim ben çok. Niye kırış oldum. O böyle de daha yaxşı olur. Ha böyle de yaxşı olur ama bəs mi bilmiyorum. Böyle yaxşı olmadı ama olsun. Bir yaxşı daha yaşlıydı. Gözün şanlı bir yaxşı tulaf yaxşı idi. Belə paltaları daha çok sevirəm aşkım. Mən milyat yani versələr onu götürmərəm. Ve hani. papağı götürəndəniz olur. Baxın şanlı indi. Hoppa pro kilo. Pro kilo. Onu ne koyak? e, ee, bu da <laughs> bunu koyar hmm, ne geçe şey oldu ne hemen tapa bilmem Taparsız pro kilo oğlum böyle bir olur yok bilmiyorum hmm. uşaklar ne tapım ben Oha bunlar unuttu. Sibis, tek reddetti. Şimdi hiç tek reddetti. Bu kadar. Ben tek göndermedim. Birincisi. Onlar ben hiç tek göndermedim. Bura bakın uşaqlar. Bu mence daha yaxşı olur. Görünür. Uzaqdan görünür yaxşıdır. Ama böyle olmur da yani. Bu da yaxşıdır. Yani yorumlarda yazın. Ne yaxşıdır. Böyle yaxşıdır. Böyle daha bir şey ne şey oldu o pis oldu, diye. Pis oldu, pis oldu. nasıl olsun böyle şeyler olur ee, bir daha maç tamamlayak istiyorsunuz bir daha önce maç tamamlayak kaskılarımdan da başlayak mı? uşaqlar. Onu da dəyişdirəcəm. Ben amcaya denştiriyorum. El gözü olsa denştirmeyeceğim. Həmişə qalacaq. Burası diyorum normal. Şu şaklar, bu videonun da sonuna gelecek Bir daha bu patayı göstereyim. Ondan sonra gelecek. Ne bileyim. Bunun ya bir tane de çekelim. Bunun yarısını çekelim. Bakın böyle oldu. Bence güzel olmadı. Çünkü e, saymayayım da yorumlarda siz yazın. Ne güzel olursa Ceyn'in. Kardeşimize bak. Bunun paltarı güzel oldu. Yemin yani ne bu sıfatlar. Ben onun şortundan da istiyorum. Şortu daha yaxşıdır. Məndə şortu yoxdur deyə. Diye... Öpücük göndərəyəyəm boğuna. Qəşəng yaxşı çıxılıb. Ay. Deyək ki, aşağı biraz. Nəsən dostum?